Arkadaşlar ya şeyde de aksilik oldu. Ne yapayım arkadaşlar? Öldüm, yeni dünya açtım. Şimdi diğer dünyaya benzemez. <coughs> Kafayı yemiş. Arkadaşlar bakmayın. Ben şunları hemen taşa çevireyim. Şu arada azıcık ekmek verelim. Yatak da olsun. Koyayım. Arkadaşlar bazı olan şeylerimi aldım. Açlık olmasın diye böyle yaptım. Yaptım. Şimdi gidip odun toplayacağım arkadaşlar. Yapacağımız şey bu. Arkadaşlar çok kötü oldu. Hemen hemen yapmam lazım. Çok hızlı oluyor. Yoksa yatağım var. Arkadaşlar az kala balta gidiyordu. <coughs> Ne ev yapayım arkadaşlar? Bence burası güzel. Hatta balıkçı evi yapayım. Oh, çok güzel zıpladım değil mi arkadaşlar? Karşıya geçeyim. Zaten eski yüzücülerdenim. Kaplumbağa kaskı olsaydı tanımım. Çok iyi olurdu. Hadi dokuz olsun. Arkadaşlar burada çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa video çekiyorum.
Ne diyorsanız komik değil. Çünkü ben de bir komik. İlk önce şurada. Yemek sıkıntım azıcık yok. Arkadaşlar ne yapayım? Videolardan örnek örnek alayım dedim. Çünkü daha ben yeni video çekiyorum. Canlı modda ev yapmadığım için böyle yapıyorum. Hı. Çok iyi ilerliyoruz. Arkadaşlar. Şimdi ben azıcık odunculuk yapacağım. Arkadaşlar diğer videolardaki gibi hızlı alamıyorum ben. Çünkü o kadar hızlı değilim. <coughs> Siz diğerlerine yap bakmayın. Onlar gerçek değil. İnsanlar gerçek oynuyor. Evet ama hızlıları yok. Benim hızım yok mesela. Bunların da yok. Evet ama çok hızlı olabiliyorlar. Hızlandırmayla sunuyorum derken yavaş oluyorlar. Öyle yani. Tamam baba. Arkadaşlar bitirdim. Neyse koyunlara dalmayacağım. Arkadaşlar eskiden ben kılıçla geziniyordum. Evet ama videocu olduğum için şimdi baltaya geçtim.
Arkadaşlar ona kartımı yedim. Arkadaşlar başka videolardaki gibi olabilir. Ne yapayım arkadaşlar? Ben balıkçı olmak dedim. <coughs> Neden boş boş takılıyor diyenler varsa ben de boş boş takılmam. Tohum yetiştiririm. <laughs> Herkes bilecektir. Neyse. Of of of. Tarla yapmaya başlayacağım. Şimdi, şimdi ilk böyle şeyler yeter. İlk önce biz bir taş taş avına geçelim. Böyle madene görüşümüzü açalım. Ve ilk taşımızı alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yeter. Nerede bizim crafting? Burada bizim crafting. Şimdi fırın. Fırını koyayım dedim. <coughs> Ay yanlış tıkladım. Çapamızı yapalım. Arkadaşlar buğday tohumlarım nerede? Burada. Şimdi şuraya ufak bir tane tarla yapacağım.
Uf. Çok fazla. Çok fazla dediğime bakmayın. Saate bak. Kaç saatlik video çekeceğim. Arkadaşlar, benim sesim öyle değil böyle. <laughs> Şaşırdınız değil mi? Yanlış hata yapmışım. Fırın benim envanterimde kalması lazımmış. Şuna kolon da yapacağım. Ay, baba diyecektim. Arkadaşlar. Ama önce ne yapsak? Vardı yapabiliyor muyuz? Dur. Vardı yapmasına bakacağım. İyiymiş. İyiymiş. Çubuk lazım. Bundan lazım. Var yapalım. Arkadaşlar fıçı. Bu, evet ama var demek istiyorum. Arkadaşlar bir anda gerçekte birisi kapıya şeyi yapmış dedim. O yüzden baktım kapıdan dışarıya. Diğer taraflarda kolon olsun. Şuradan crafting. Bir tık daha. Bana bundan çok fazla lazımdı. Yaptım. Kolon, kolon, kolon. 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 Geçebiliyor muyum şöyle? Şimdi öğrendim arkadaşlar böyle bir şey. Babam gitmiş.
Abi, abi nereye gittin? Buraya gel. Gel buraya.
Bu hataya kardeş Evciman'ın düştü.
Buraya gel.
Arkadaşlar salona gittim.
Hain olmak öğrendim ki öğretince.
Uygar'ın sesi geliyor. Neyse ben gidelim.
Arkadaşlar uyuyayım. Arkadaşlar bir dakika. Baba gelsene şöyle ya.
Geldim.
Arkadaşlar babamı çağırdım da ya.
Selamun aleyküm Can Evciman. Gelebilir miyim?
Gel gel.
Kapat. Ne yaptın, bitirdin mi evini?
Hayır, daha balıkçı evimi yapıyorum. Balıkçı evi bu. Arkadaşlar siz babama bakmayın. Ara sıra size soracağım. Babam bana cevap verirse. Anam! Kaç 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 kaç. Baba ben bu boğulmuş zombi gibi yüzeceğim. Yüzeceğiz. Gel sen buraya. Oh. Kurtulduk arkadaşlar. Gerçekten ödüm patladı. Hani arkamdan öyle bir tırsırttı ki. <clears throat> O neydi? Anam. <clears throat> Gördüm. Yeraltı, yüzüşü, yeraltı. Azıcık balık avlayacağım. Gelin buraya balıklar. Buradasın, ben de oradasın. Uh, arkadaşlar şu balığı yakala, yakala, yakalayamadım. Arkadaşlar ne yapayım? <coughs> Arkadaşlar siz bilmiyor musunuz? Ma. Söyleyeyim mi? Birinin attığı kafatasları geri dön gönderebiliyormuşuz. Öyle bir şey buldum ben. Bu Minecraft'ta yapılıyor. Ben bilmem. Böyle şeyde göstermem. <coughs> İlk önce şu zamanını yapalım. Neyse. Böyle yaparız. <coughs> Güzel doğru. Şurada da yanlış koymuşum. Balıkçı ev. Baba, bir şey söyleyeceğim.
Le.
Ben eski videolardan gördüğüm balıkçı evini yapıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar siz söylediğime bakmayın. Siz başka bir şeyle ilgilenin. Trader gelmiş baba. Yürü git.
Kaçtı.
Lan gel buraya. Gel buraya.
İlk bölümü sonlandırabiliriz. on beş dakikayı geçmiş. İkinci bölüme geçelim istersen Can Evciman.
Hayır hayır baba. Bölüm falan istemem. Ben ilk önce şu evimi yapalım. Evimin her tarafı bitsin. Eşya malzeme şeyler de bitsin. Sonra yapalım. Arkadaşlar beni komik etti baba. Oo. Vay. Nereye varil koysam ki sandık buraya koyamazmış. Sadece şöyle olur. Şöyle. Baba istiyorsan sen de konuşabilirsin söyleyeyim.
Arkadaşlarım kızmasın.
Kızmazlar değil mi arkadaşlar? Yorumlar atın. Aslında yorumlarım yok. Baba yorumlarımız var mı?
Şu anda yok.
Söyleyebilir. Yokmuş arkadaşlar.
Çünkü daha interneti yüklemedik. Canlı oynamıyoruz.
Doğru söylüyor.
Canlı oynayınca yorum atıyorlar. Biz daha amatörüz. Daha yeni başladık bu işe. İlk önce deneme çekimi yapıyoruz şu anda.
Evet. Anam.
Deniyoruz, deniyoruz, duruyoruz.
Düşüyordum arkadaşlar.
Deniyoruz, deniyoruz, duruyoruz.
Sus baba.
Sen de bir konuş diyorsun, bir sus diyorsun bana. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Hadi ama. Haydi bastır Can Master. Pepeleri önce kırıyor, sonra açıyor. Açıyor, kırıyor, yine yapıyor. Yapıyorsun bu sporu Can Evciman.
Baba. Azıcık taş kırmaya gitmem lazım. Evet ama ilk önce şu oyunu almadan gitmem.
Hmm, önümüze geldi koyun. Mis.
Neden? Çünkü baltamın şeyi bitiyor. <clears throat> Canı.
Evet, bölüm birin sonuna geldik. Taş kırarken bölüm biri sonlandırıyoruz artık.
Neden baba?
Çünkü çok uzun oldu. Yükleyemeyiz hiçbir yere.
Baba dur. Arkadaşlar.
İyi akşamlar da arkadaşlarına.
İyi akşamlar.